MEYHANECİ. Tek kişilik olsun masam meyhaneci bu gece. Donat şöyle kafana göre. Bir kaşık, bir bıçak, bir tabak ve bir de kadeh. Her şey tek olsun benim gibi bu gece. Sakın ola boş sandalye bırakma masamda. Onun hayali de oturmasın karşıma. Kemancı da, kemancı da erken gitsin bugün evine. Yani her şey tek olsun meyhaneci, benim gibi bu gece. Yatırırım şimdi ben geçmişi geleceği masaya. Küçük bir muhasebe yaparız Feruş Hanım'la. Tek kişilik olsun masam meyhaneci bu gece. Tek kişilik. Her şey tek. Rakım mümkünse sek olsun. Sek olsun benim gibi bu gece. Benim gibi bu gece.